Patron, marketin kazancını arttıracak bir fikrim var. Şimdi müşteriler raflarda görüp aldıkları ürünlerle kasaya gelirken güm zam yapalım, kasada fazla ödesinler. Nasıl?
Bu kez kaçarı yok. Kesin kovuyorum bu çırağı.
Dur dur. Evlat, hiç olur mu öyle şey? Müşteri rafta fiyatını görüp alıyor o ürünü. Ne ödeyeceğini bilerek alıyor. O ödeme yapmadan fiyat değiştirmek olur mu hiç? Rafta yazan fiyata sadık kalmak zorundayız. İşin doğrusu budur.
Haklısın patron.
Bu marketin önündeki en büyük engel bu çırak.